E sevgili izleyenler, şimdi de Türkiye'de yaygın görülen hastalıklardan guatr hastalığını konuşacağız. Tiroid eksikliği veya nodüller, bunları sıkça duyuyoruz. Türkiye'de de en çok Karadeniz bölgesinde görülüyor tiroid hastalıkları. Peki ne gibi belirtiler olabilir? Erken teşhis, tüm bunlar çok önemli. Bu konudaki bilgileri de bize Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Derneği Başkanı Profesör Doktor Sait Gönen verecekler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Leyla Hanım.
Türkiye'de rakamlar var hocam, siz daha iyi anlatacaksınız bize. Örneğin bazı bölgelerde yüzde kırk beşlere varıyor guatr hastalığının sıklığı. Hatta ilköğretim çağı çocuklarında bir araştırmada da yüzde otuz yine guatr sıklığı bazı bölgelerde rastlanmış. Dolayısıyla Türkiye'de sık rastlanan bir hastalık. E, nedir çeşitleri, biraz bize bilgi verin.
Tabii ki memnuniyetle. Guatr hastalığı dediğimiz tiroid bezi boynumuzun ön tarafında, bu erkeklerde Adem elması dediğimiz kıkırdağın altında şöyle kelebek gibi yirmi ile kırk gram ağırlığında bir bez. Ne yapıyor bu bez? Bu bez tiroksin dediğimiz bir hormon salgılıyor. Bu salgılanan hormon da vücuttaki bütün metabolik faaliyetlere katılıyor. Kalbin çalışması, bağırsakların, sinir sisteminin, ter bezlerinin, yani bir tür komuta merkezi gibi birçok büyüme dahil birçok faaliyete katılıyor. Şimdi bu bez fazla hormon salgıladığında metabolizmanın hızlandığı, çarpıntı, sinirlilik, sıcağa tahammülsüzlük, hızla zayıflama gibi metabolizmanın arttığı yakınmaları görüyoruz. Yine bu bez az hormon salgıladığında da frene basmış gibi bütün metabolik faaliyetlerin yavaşladığı, vücudun su tuttuğu, uykuya meylin olduğu, kilonun arttığı, cildin kuruduğu, saçların döküldüğü bir takım rahatsızlıklar oluyor.
Evet.
Demek ki şöyle bir aralıkta salgılanması lazım. Fazla salgılandığında da az salgılandığında da çok ciddi rahatsızlıklara yol açan bir bez.
Evet. Dolayısıyla kelebek şeklinde bu boynumuzun ön tarafında bulunan tiroid hormonu vücudu aslında ciddi anlamda yöneten bir bez ve salgılanan hormon.
Evet, bir, evet, evet bir şekilde yönetiyor.
Peki bunun azlığına hipo diyoruz değil mi? Hipotiroid, çokluğuna hipo, hipertiroid.
Evet, hipotiroidi, çokluğuna da hipertiroidi diyoruz. Bu bezde fonksiyonel bir bozukluk olup olmadı bu hipo ve hipertiroidi. Demek ki şöyle bir aralıkta salgılanması lazım buradan salgılanan hormonların. Bazen normal aralıkta salgılanır. Bezde fonksiyonel bir bozukluk yoktur ama ne vardır? Yapısal bozukluk vardır. Hı hı. Bezin içerisindeki homojenlik, tek düzelik kaybolmuştur. Bir takım nodüller oluşmuştur. Normal tiroid dokusundan farklı yapıda bir takım Nodüller oluşmuştur. Bu nodülleri de biz farklı boyutuyla takip ederiz. Nasıl takip ederiz? Bu nodüllerin de yüzde dört ile on oranında malinite riski, kansere dönüşme riski taşıdıkları için onları da o boyutuyla takip ederiz.
Hı hı.
Yani hiçbir rahatsızlık olmayabilir.
Hı hı.
Çünkü bez fonksiyonel bir bozukluk yoktur ama yapısal bozukluk vardır. O nodüller ilerleyen yaşlarda malinite riski taşıdıkları için o boyutuyla takip edilir.
Evet. Aslında çok sık görülen bir durum bildiğim kadarıyla tiroid nodülleri yolda herhalde e, bir keresinde bir doktorumuz söylemişti. Yürüyen dört kişiden e, çevirsek belki de bunların ikisinde ya da birinde tiroid nodüllerine rastlayabiliriz.
Leyla Hanım, özellikle kadınlarda daha sık görülüyor. Bütün tiroid hastalıkları kadınlarda daha sık. Nodüller de kadınlarda daha sık. Yine biz böyle ultrasonla, ultrasonografiyle tiroid bezine bakmaya başladıktan sonra bu nodül görülme sıklığında da patlama yaşandı. Yani bunlar önceden de vardı ama ultrasonla bakılmadığı için küçük nodüller gözlemlenmiyordu.
Hı hı.
Şimdi kadınlarda tiroidde irili ufaklı nodül görülme sıklığı yüzde yirmi ile yüzde yetmiş aralığında.
Hı hı.
Yani sokaktan yüz tane kadını getirip ultrasonla tiroidine baktığımızda elliye yakınında irili ufaklı küçük nodüller görebiliriz.
Evet, biraz daha kadınları seven bir hastalık. Peki şimdi hangi testleri yap?
Ama, ama bir şey söyleyeyim, erkeklerdeki nodüllerden daha fazla korkarız biz.
Hı, onu da anlatın o zaman hocam.
Yani erkeklerdeki nodüllerde malinite çıkma riski daha yüksek.
Hı hı.
Erkeklerde tiroidde nodül daha az görülür kadınlara oranla ama erkeklerdeki nodüllerden biz hekimler olarak daha korkarız.
O zaman burada bir mesaj, dikkat edilmesi gereken konu.
Evet, evet.
Peki nasıl teşhis ediyoruz? Bunun testleri var. T üç, T dört deniyor. T S H hormonuna bakılıyor. Bir kan testiyle öncelikle bu hormonun normal salgılanıp salgılanmadığına bakılıyor.
Aslında çok kolay. Sadece bir T S H bakmak bile bazen yeterli olabilir. Sadece hipofizden salgılanan ve tiroid bezini uyaran tiroid stimülan hormon dediğimiz T S H bakmak bile bize bir fikir verir. Yine bizim sıklıkla başvurduğumuz T S H ve serbest T dört tahlillerini isteriz. Bunlar normalse tiroidde fonksiyonel bir bozukluk yok diyebiliriz.
Hı hı.
Ha bunlarda fazlalık ya da azlık var ise ilave tahliller isteriz.
Hı hı.
Yine ultrason bizim çok sık başvurduğumuz, özellikle bütün hastalarımıza ultrasonla artık biz endokrinologlar olarak mutlaka ultrasonla kendimiz bakıyoruz ve tiroidin parankimini, tiroidde bir nodül olup olmadığını tespit ediyoruz. Yani fonksiyonel bir bozukluk yoktur ama yapısal bir bozukluk vardır. O da ultrasonda görülür.
Hı hı.
Bu dediğimiz tahliller her yerde yapılabilecek tahliller. Yani herkesin aslında bir şekilde bir T S H'sına baktırmasında fayda var. T S H bize daha sonrası için yönlendirir.
Fayda var.
T S H yüksek çıktı diyelim. O zaman serbest T üç, serbest T dört ve tiroid antikorları T S H'nın hipotiroidilerde yüksek çıkar. Hipotiroidiniye yol açan nedenleri de bu şekilde araştırmış, görmüş olur.
Evet. Peki guatr hastalığı olan kişide e, diyelim ki bazılarında tedavide ve teşhiste geç kalınabiliyor. Ne gibi sıkıntılar baş gösteriyor? Yani guatr kişiyi nasıl etkileyen bir hastalık?
Önce şunu söyleyeyim, dinleyiciler de rahat olsunlar. Tiroidin kanseri dahil her şeyinin tedavisi var. Yani kanser tabii soğuk bir kelime. İnsanlarda çok ciddi travmalara yol açan bir durum. Ama tiroidin, tiroid kanserinin de tedavisi var. Kanseri dahil bütün hastalıklarının tedavisi var. Onun için kim paniğe kapılmaya gerek yok. Tiroid tedavisi olan, bütün hastalıkların tedavisi olan bir durum.
Hı hı.
Kanseri dahil. Ne yapmak lazım? Özellikle tiroid hormonlarının nasıl salgılandığını biz tahlillerle araştırdığımızda diyoruz ki az ya da çok salgılanmasına göre tedavi veriyoruz. Ultrasonda da tiroidde bir nodül var ise biz onları takibe alıyoruz.
Hı hı.
Özellikle bir santimin üzerindeki nodüllerde mutlaka iğne ince aspirasyon biyopsi dediğimiz ultrason altında, ultrason eşliğinde o nodüle girip biyopsi yapıyoruz. E, biyopsi de temiz çıkınca da bunu altı ay arayla nodülün boyutunda bir büyüme var mı, bir değişiklik var mı takip ediyoruz. Büyüme olursa da biyopsiyi tekrar edebiliyoruz. Özel, bu ince iğne aspirasyon biyopsi nodüllerin takibinde bizim son derece önemli bir girişimsel işlemimiz.
Hı hı. Peki bu hasta grubundan hangilerine ameliyat zorunlu oluyor?
Şimdi bazı fikse nodüller olur, giderek büyüyen nodüller olur ya da işte trakeayı, nefes borusunu iten tiroid bezleri olur. Onlarda biz mutlaka ameliyatı düşünüyoruz. Nodülle ilgili boyut verecek olur isek dört santimin üzerindeki nodüllerde ameliyatı düşünüyoruz. Bazen toksik nodüllerde iki buçuk santimin üzerinde de ameliyata verdiğimiz vakalar oluyor.
Hı hı.
Yine ince iğne aspirasyon biyopsi yaptığımızda sitolojisi, patolojisi yani sitolojisinde tiroid kanserini düşündüren bir tanı gelirse mutlaka ameliyat. Bazen şüpheli tanılar geldiğinde yine ameliyat düşünüyoruz ve biz endokrinologlar olarak cerrahlarla birlikte multidisipliner değerlendirerek bu kararları veriyoruz.
Hı hı. Eskiden hocam oluyordu guatr ameliyatından sonra bazıları ses kısıklığı yaşıyordu. Şimdi halen böyle bir risk geçerli mi?
Şimdi son derece deneyimli cerrahlarımız var. Sadece endokrin cerrahisi yapan arkadaşlarımız var ve biz o ses kısıklıklarına artık rastlamıyoruz. Yani yıllardır cerrahiye gönderdiğim vakalardan hemen hemen hiç ses kısıklığıyla bana gelen olmadı.
Hı hı.
Ama asistanlık yıllarımızda gerçekten bu tür ses kısıklıkları ya da cerrahi sonrası bir takım kontrendikasyonlara rastlıyorduk ama şu anda oldukça bu konuda cerrahlarımız da deneyimli ve çok gönül huzuruyla rahatlıkla gönderebiliyoruz cerrahiye.
Beslenmenin guatr hastalığını tetiklediği, işte karalahanadan çokça bahsedilir, yine mısır, bunlar denir ki guatr hastalığını kötü etkiler, doğru mudur?
E, guatrojen gıdalar var. Kara lahana bunlardan bir tanesi. Ama yani o kadar da kara lahanayı suçlamamak lazım. Herhalde birkaç kamyon kara lahana yemesi gerekiyor ki guatrojen etkisi görülsün. Yoksa bizim insanımızın yediği böyle Karadenizlerin bile yediği kara lahanadan guatrojen bir etki çok beklemeyiz. Çok çok fazla miktarda tüketmesi lazım. Ama Türkiye'de guatrın fazla görülme sıklığı iyot eksikliğinden kaynaklanıyor.
Evet, esas bunu konuşmamız lazım tabii.
Bizim asistanlık yıllarımızda çok büyük guatrlar görürdük böyle. Şu anda görmüyoruz onları. Boyunda işte böyle kursak gibi çok büyük guatrlar görürdük.
Hı hı.
Özellikle de endemik guatr bölgeleri dediğimiz işte Karadeniz, Göller yöresi gibi bir takım yerlerde İyot eksikliğine bağlı ciddi büyük guatrlar görürdük. Ama son yirmi yıldır çok ciddi hem sularda hem gıdalarda iyot takviyeleri yapıldıktan sonra artık o tür guatrları görmüyoruz.
Hı hı. Bunların büyük etkisi oldu diyorsunuz hocam.
Evet, çok büyük.
Tuzlarda da iyotlama var.
Evet, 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 evet. Çok büyük faydası oldu. Şimdi o iyotlamanın sonucu farklı tiroid hastalıklarında sayı biraz artar gibi oldu ama.
Hı hı.
Büyük guatrlar azaldı ama otoimmün tiroidit dediğimiz, Hashimoto tiroiditi dediğimiz tirotoksik, tirotoksikozlar, bunlarda bir artış rastlamaya başladık.
Hı hı. Hı hı. Hocam çok keyifli bir sohbetti. Ee, belki guatr hastalığı ile ilgili son bir mesaj eklemek istediğiniz.
Tiroid hastaları, tiroid hastaları paniğe kapılmasınlar, rahat olsunlar. Hem tetkikleri, tahlili çok kolay, hem de tiroidin bütün hastalıklarının tedavisi olduğunu bilmeleri gerekiyor. Biz bir de iyotlu tuzla ilgili, iyotsuz tuzu biz tirotoksik hastalarımızda tiroid bezinin aşırı çalıştığı durumlarda öneriyoruz. Onun dışında normal tuz tüketmelerini öneriyoruz. Çünkü bazen insanımızın da kafası karışıyor. Yok kaya tuzu alın, şu tuzu alın, bu tuzu alın. Normal bir sofra tuzunu öneriyoruz, tirotoksikozu yoksa.
Evet, keyifli bir sohbetti. Profesör Doktor Sait Gönen hocam, teşekkür ediyorum programımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, sevgili izleyenler.